Merhaba arkadaşlar, bugün size kendi kullandığım sistemi tanıtacağım. İlk olarak ekipmanlarım ile başlayayım. Mouse'um SteelSeries'in Rival 600 modeli. En büyük özelliği çift sensöre sahip olması. İkinci sensör mouse'unuzu yukarıya doğru en ufak kaldırmanızda mouse'un bütün hareketini kesiyor. Onun dışında mouse'un iki tarafı magnetli yapıya sahip, iki kenarda ayrılıyor. Bu şekilde. İçerisine istediğiniz ağırlığı yerleştirip elinize uygun ağırlığa getirebilirsiniz.
Aparatların köşesinde iki adet magnet var. Gayet kolay bir şekilde yerine takılıyor. Mouse'a ekstradan toplamda 32 gramlık ağırlık ekleyebiliyorsunuz. Mouse'un üzerindeki bütün aydınlatma ve DPI ayarları SteelSeries'in Engine 3 yazılımı üzerinden yapılabiliyor. Aynı zamanda aydınlatmalar da yazılımının desteklediği oyunlarda oyuna uygun olarak yanabiliyor ve 12.000 DPI'ye sahip. Klavye olarak yine SteelSeries'in Apex 7 modelini kullanıyorum. Benim kullandığım model kırmızı switchlere sahip. Tuş seslerini size dinleteyim. Klavyenin de en büyük özelliği köşesinde küçük bir OLED ekrana sahip olması. Bu ekrandan desteklediği oyun ve uygulamalarda bildirimleri takip edebilirsiniz. Ve SteelSeries Engine 3 yazılımı üzerinden bu ekrana dilediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Yine bu ekrandan ekranın yanındaki tuş sayesinde klavyenin aydınlatma modlarını ayarlayabilirsiniz. Ayrıca klavyenin arka kısmında bir adet de USB portumuz bulunuyor. Klavyenin bilek desteği de magnetli bir yapıya sahip. Kolayca klavyeden ayrılabiliyor. Köşelerinde iki adet magnetle tutturuluyor kolay bir şekilde. Mousepad'im SteelSeries'in Quick Prism RGB XH modeli. SteelSeries Engine 3 yazılımı üzerinden mousepad'in aydınlatmalarını da kontrol edebilirsiniz. Kulaklık standım Corsair'in 7+1 ses kartına sahip ST100 modeli. Üzerinde ekstradan USB çıkışları mevcut. İçerdiği ses kartının equalizer ayarlarını ve aydınlatma ayarlarını Corsair'in iCUE yazılımı üzerinden yapabiliyoruz. Kulaklığım SteelSeries'in Arctic 5 2019 Edition modeli. Aşırı şekilde rahat bir kulaklık. Şimdiye kadar kullandığım en rahat kulaklık diyebilirim. Üzerindeki aydınlatmaları SteelSeries'in Engine 3 yazılımı üzerinden kontrol edebilirsiniz. Aynı zamanda kulaklık ile birlikte gelen ChatMix kontrolcüsü var. Burada gördüğünüz arkadaşlar. Bu kontrolcü sayesinde oyun içerisinde oyun ve mikrofon sesleri arasında dengeyi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Telefondan kayıt aldığım için ekranı tam net gösteremiyorum size. Monitör olarak Asus'un TUF serisi VG32VQ kodlu 32 inçlik 2K 144 Hz panele sahip monitörünü kullanıyorum.
Kasa tarafına geçecek olursam Phanteks markasının Evolv X model kasasını kullanıyorum. Oldukça kaliteli bir kasa. Full metalden üretilmiş bir kasa. Plastik hiçbir aksamı yok. 15 kiloluk bir boş ağırlığa sahip. Ön panelinde 2 adet USB 3.0, 1 adet Type-C, 2 adet RGB kontrol tuşu ve kulaklık mikrofon çıkışlar mevcut. 2 adet ön panelinde, 1 adet de yan panelinde RGB şeritlere sahip. İki tarafında da menteşeli açılıp kapanan tempered glass camlara sahip. Onu da göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde kolay bir şekilde iki tarafını açıp kapayabiliyoruz kasanın. İsterseniz kasanın üst bölümünde bulunan iki fan çıkartıp micro ATX anakart ile ikinci bir sistem toplayabilirsiniz. Ön panele de 420 mm kadar sıvı soğutma radyatörü takılabiliyor. Anakartım Asus'un Z490 ROG Maximus Hero 12 Wi-Fi modeli. İşlemcim Intel'in 10 çekirdek 20 thread'e sahip i9 10850K modeli. İşlemci soğutucum Corsair'in 280 mm'lik radyatöre sahip olan H115i RGB Platinum modeli. Belleklerim Corsair'in 3200 MHz ve CL16 değerine sahip 4x8 toplamda 32 GB'lık Dominator Platinum serisi. Ekran kartım MSI'nin Gaming X Trio serisi RTX 2080Ti. Kasada ekstra olarak yine Phanteks markasının vertical holder mevcut. Depolama birimi olarak sistemin kurulu olduğu 500 GB'lık Samsung 960 Evo NVMe SSD'si mevcut. İkinci depolama birimi olarak Crucial markasının 1 TB'lık yine NVMe SSD'si mevcut. Kasa içerisinde toplamda 7 adet 140 mm'lik fan bulunuyor. Bunların 5 tanesi Corsair'in ql140 serisi, diğer 2 tanesi sıvı soğutma ile birlikte gelen ML140 serisi fanlar. Sıvı soğutma radyatörü kasanın ön panelinde yer alıyor. Radyatörün bir tarafında 2 adet QL serisi fan, diğer tarafında 2 adet ML serisi fan pull push şeklinde çalışıyor. Kasam hakkında bahsedeceklerim bu kadar arkadaşlar. Merak ettikleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.